Web sitesinde kullanacağımız butonların, menü butonlarının tasarımına başlamadan önce Web Arayüz Tasarım Eğitim Klasörü içerisinden buton PSD isimli dosyayı açalım Photoshop'ta. Belge açtıktan sonra ilk düşüneceğimiz şeylerden bir tanesi butonun genişliği. Yapısal özelliklerini daha sonra genel yapısını oturttuktan sonra işte şu renkte olacak, şu yapıda olacak, şöyle bir gölge değerine sahip olacak gibi değerleri sonra ayarlayabiliriz. İlk olarak düşünmemiz gereken şey genişliği. Burada genişliğini düşünürken önemli bir etken var. Butonların hepsi aynı boyutta olacaksa tabii ki bu da geçerli. Bu etken de şu: kelimelerin burada menü içerisinde kullanılacak metinlerdeki kelimelerin genişliği. Ana sayfa, hakkımızda, hizmetler ve iletişim adında 4 tane aynı yapıya sahip butonumuz olacak. Bu 4 butondan en uzun harf yapısına sahip hakkımızda kelimesi olduğunu düşünüyorum. Hakkımızda kelimesini Photoshop'ta Type aracını seçtikten sonra herhangi bir noktayı bir kere tıklayarak ilk harfi büyük olacak şekilde yazıyorum. Yazdıktan sonra buna bir renk atayacağım. Yazının tamamını seçmem lazım. Kısa yolumuz Komut A. Seçtikten sonra hemen karakter bölümünde karakter panelinden, eğer panel açık değilse Windows üst menüsü karakter panelini kullanarak burada hemen rengi atayabiliriz. Şu andaki renk açısı hoşuma da gitti. Bir problem yok. Ayrıca yazının rengini değiştirebileceğimiz diğer bir alanda kontrol panel üzerindeki Text Color kutucuğu. Bu kutucuğa tıklayarak açılan Color Picker penceresi üzerinden istediğiniz rengi herhangi bir renk sistemi özelliğini kullanarak rahatlıkla verebilirsiniz. Şu andaki boyutuma baktığımda biraz büyük gibime geldi benim. Bunu biraz küçültmek istiyorum. Punto boyutunu 22'ymiş. Bunu 18'e dönüştüreceğim. Zaten iki satırlık bir durum olmadığı için buradaki satır boşluğunu ayarlamama gerek yok. Harfler arasındaki hizalama veya sıkıştırma değerini buradaki kerning ayarını optical, yani görsel olarak ayarlanmasını istiyorum. Şu anda font için de yeterli -25 ama bunu -10'a veya -15'e çekebilirim. Evet, biraz daha geniş olur. Harf aralıkları biraz daha boş olur ve daha rahat bir şekilde okunmasını sağlayabiliriz. Bu işlemi yaptıktan sonra Move Tool'a dönüş yapıyorum. Metin kutusundan çıkmak için Move Tool'a dönüş yapabileceğiniz gibi ayrıca klavyeden Komut Enter kısa yolunu da kullanarak yine metin kutusundan çıkabilirsiniz. Ancak hala Type Tool'dayız. Klavyeden V harfine basarak Move Tool'a dönüş yapıyoruz. Move Tool'a dönüş yaptıktan sonra bu butonun alt planına gelecek, yani bir buton gövdesi oluşturacak bir dörtgen çizmemiz gerekiyor. Bu dörtgen için Shape araçlarından Rounded Rectangle Tool aracını kullanıyorum. Rounded Rectangle Tool aracını seçtiğimde bu köşeleri eğimli gelen, kavisli gelen bir dörtgen oluşturacak ve bu kavislerin ne kadar olacağını hemen aracı seçtiğimde kontrol panelde açılan radius seçeneğiyle ayarlayabilirim. Şu an 3 pikselmiş. Birazcık buradaki alana yakınlaşmamız lazım, yaklaşmamız lazım. Klavyeden komut space'e basarak yakınlaşıyorum. Ve buradaki yapıya bakıyorum hemen. Şöyle sol taraftan herhangi bir guide'ı hiza alarak başlıyorum. Aşağı yukarı şöyle bir genişlik zannedersem yeterli ama şu anda burada kontrol etmemiz gereken şey dörtgenin köşelerindeki eğim. Onu bir kontrol ediyorum. Bunda uygun olduğunu düşünüyorum. Yumuşak, güzel bir eğim var. Buradaki 3 piksellik değer iyiymiş. Bu şekilde boyutu oluşturduk ama şu an bir hata yaptık. Yaptığımız hata bir şeyi kontrol etmedik. Kontrol etmemiz gereken şey, evet, bir buton için bir dörtgen oluşturduk. Ancak dikkat etmemiz gereken şey bunun bir şekil olması gerektiğiydi. Options paneline baktığımda şu anda oluşturduğum şeyin bir path, yani çizgiden, bir yoldan oluştuğunu görüyorum. Bunu şekil olarak oluşturmamız gerekiyordu. Bu işlemi geriye alabilmek için Komut Z'yi kullanabilirim. Şu anda bir şekil oluşturabilmek için aracı seçtikten sonra mutlaka buradaki seçimin seçili olduğunu kontrol etmemiz gerekiyor. Path bir yol olduğunu söylemiştik. Pen tool'a çizilmiş bir nesne gibi düşünün bunu. Zaten hiçbir şekilde farkı yok. Sadece burada hazır bir şekil, hazır bir yapı şeklinde oluşturuyoruz o nesneyi. Shape bir şekildir. Maskelenmiş olan bir yüzeydir. Buradaki maskede oluşturduğumuz nesneden gelir. Shape araçlarıyla bir nesne, bir obje oluşturmadan önce mutlaka buradaki özelliğe bakarak, dikkat ederek nesne oluşturmamız gerekiyor. Shape komutunu seçtikten sonra yine aynı şekilde bir dörtgen oluşturuyorum. Rounded Rectangle Tool'la. Şu andaki boyut iyi gibi. Hemen bir kontrol etmek istiyorum. Move Tool aracına dönüş yapıp burada hakkımızda yazısını sürüklüyorum ancak hakkımızda yazısı Bu şekilden önce oluşturduğum için altta kalmış durumda. Layers panelinden hemen bir üste alıyorum. Evet, şu an hakkımızda kelimesi tam olarak oturmuş durumda. Kenarlarındaki boşluklar da gayet ideal. Buton için oluşturduğumuz bu dörtgeni hazırladıktan sonra artık bunun görsel özelliklerine bakabiliriz. Görsel özelliklerinde ilk yapacağım işlemlerden bir tanesi bu nesne üzerine bir gradyen vermek. Gradyen için sol taraftaki gradyen araçlarını kullanmayacağım. Direkt katmana çift tıkladığımızda açılan Layer Style penceresi üzerindeki gradyen panelini kullanacağım. Gradyen panelini açıp şu anda hazır olarak gelen siyahtan beyaza gradyanı görüyoruz. Bu gradyen alanını tıklayıp gradyen editörü açıyorum. Editörü açtığımda da şu anda siyahtan beyaza geçişi gösteren skala şu an karşımda. Bu skalanın sol alttaki durak noktası stop butonu bu siyah rengi temsil ediyor. Bu renge çift tıklayıp açılan Color Picker penceresinden şöyle birazcık daha çok açık bir gri bir ton vereceğim burada. Evet, iyi bir ton. OK butonuna basıyorum. Diğeri de zaten tam olarak beyaz olması lazım. Bakıyorum, evet, tam olarak köşeye yaslanmış durumda. OK butonuna basıyorum. Tekrar OK'ye basıyorum. Buradaki aradaki değeri biraz daha net bir şekilde gösterebilmek için Scale sürgüsünü kullanabilirim. Scale sürgüsünü daralttığımda, biraz daha daraltalım. Evet, bakın keskin bir şekilde açık griden beyaza geçişi görebiliyoruz. Bunun yumuşayıp tamamen kaybolduğu bir an bizim için yeterli olacaktır. Ayrıca bu nesneye bir de drop shadow ekleyeceğim. Bu drop shadow kıvamında çok ince dış çizgi gibi ince bir yapıda olup çıkıntılı bir yapıya sahip olduğunu gösterecek bize. Öyle bir görsel tanımlama getirecek. Drop shadow satırına gelip işaretliyorum. Burada şu anda yukarıda, bunu aşağıya, gölgeyi aşağı doğru almam lazım. Distance belki bir nebze yardımcı olacak ve şuradaki angle değeriyle birlikte oynamam lazım. Bu ikisinin yerine uygulamamızı buradan yapacağız ama angle ve distance ayarının yerine hemen pencereden imleci sola doğru sürükleyip buradaki gölgeyi istediğim herhangi bir noktaya taşıyabilirdim.
Ancak burada yapmak istediğimiz şey hassas bir işlem olduğu için buradaki uygulamalardan, ya mouse yapacağımız manuel bir uygulamadan ziyade buradaki değerlere bağlı olarak bir uygulama gerçekleştireceğiz. Bu uygulamada Angle 90 derece, Use Global Light, yani Photoshop belgesi içerisinde ne kadar gölge veya ışıma, iç gölge verirseniz bunların hepsi ortak bir yapıya sahip olur, ortak bir açıya sahip olur. Birinde bir açıyı değiştirdiğinizde diğerlerine de aynı şekilde yansıyacaktır. Bunu kullanmak istemiyorum. Use Global Light. Çünkü butonun 3 farklı durumu var. Bu 3 farklı durumda buradaki gölge açısı değişecek. Ve bunlar da tek bir Photoshop belgesinde olduğu için Use Global Light'ı tıklayıp kapatıyorum. Ve burada vereceğim değer 90 derece olacak. Evet. Distance şöyle 2 piksel kadar veya 1 piksel kadar olabilir. Şu an baktığımda 0 piksele düştü. Hemen 1 piksel atıyorum onu. Şu an baktığımda hala bir yumuşak bir yapı var. Burada size neden oluyor buna. Size sürgüsünü sıfırladığımda alt kenarda çok ince çizgi şeklinde bir gölge karşıma gelmiş oldu. Bunun opasitesini birazcık düşüreceğim. Düşüreceğim değer de hemen İzmir plaka 35 olacak. Evet, şu anda uygulama uygun. Layer Style penceresine OK butonuna basarak şu anda buradaki işlemi uyguladım. Ancak son yapmam gereken bir işlem daha var. Bu işlem de bu nesne üzerine Photoshop CS6 ile birlikte gelen bir özellik. Bir dış çizgi eklemek. Dış çizgi ekleyebilmek için bu nesneyi Path Selection Tool'la seçmemiz gerekecek. Path Selection Tool aracını seçip nesneyi seçili hale getirdiğimde dış çizgi kalınlığının 3 punto ama herhangi bir renge sahip olmadığını görüyorum. Herhangi bir renge sahip olmadığı için burada dış çizgi kendini gösteremiyor. Dış çizgiyi beyaz renk olarak verip buradaki punto değerinde 0,5 punto olacak şekilde değiştiriyorum. İşlemi yaptıktan sonra Move Tool'a geçiş yaparak artık nesneye bakabilirim. Bu butonun şu anda ilk halini görüyorum. Yani buton dışarıdayken up hali, yukarıdaki hali, bir hover hali olacak. Hover hali imleci butonun üzerine sürüklediğimiz andaki hali. Ayrıca bir de down, yani o buton basılıyken, o sayfa, ilgili sayfa açıkken butonun görünüm şekli olacak. Bu üç yapıyı da şimdi burada hazırlayacağız. Ancak genelde hover ve down buton yapıları neredeyse aynı şekilde kullanılıyor. O yüzden ben de bu şekilde hazırlayacağım. Hemen bu butonun up halini grupluyorum. Gruplama için alt taraftaki Rounded Rectangle 1 isimli katman buradaki dörtgenimiz ve hakkımızda yazı katmanı da hemen üstünde. Shift tuşuna basarak üstteki katmanı da seçiyorum. Klavyeden Komut G kısa yolunu kullanarak grupladım. Gruplamış olduğum grup ismine çift tıklayıp burada hakkımızda buton up, hatta bunu büyük harfle yazalım. Up olarak isimlendirdim bu grubu. Şöyle biraz daha genişleteceğim katman panelini. Evet. Bundan bir tane daha çoğaltacağım. Çoğaltabilmek için sağ klik Duplicate Group diyerek çoğaltabiliriz. Çoğaltacağım yeni grubun da ismini Over olarak kullanıyorum. OK. Over olarak kullandığım buton yapısında yapacağımız iki işlem var. Her iki işlemimizde aslında burada nesne üzerine vermiş olduğumuz gradient ve gölge ile alakalı. Bunun için katmanın sağ kenarındaki bir alana veya Effect, Gradient Overlay, Drop Shadow gibi bir alana çift tıklayarak Layer Style penceresini tekrar açabilirim. Layer Style penceresini açtığımda Gradient Overlay'e gelip renklerin yer değiştirebilmesi için burada hemen Reverse seçeneğini işaretliyorum. Renkler yer değiştirdiği için buton basılı konuma dönüştü. Ayrıca burada yapacağım Drop Shadow'da da bir değişiklik daha olacak. 90 değil, yani alt kenarda değil, eksi 90 değerini vererek bunu üst kenara taşımış olacağım. OK butonuna basıyorum ve şu an kontrol ettiğimizde gruplar yapısıyla butonun normalde basılı olmayan hali, mouse'u üzerine götürdüğümüz veya bastığımız hali de bu şekilde, basılı hali de bu şekilde görünecek. Over'dan bir tane daha çoğaltıp yine sağ klik Duplicate Group diyerek burada down yani basılı halinin de ismini verebiliriz. Ancak burada hem layer kalabalığı hem de kafa karışıklığı yaratmaması için burada çoğaltmadan grup ismini çift tıklayarak over slash down ismini yazarak hem over hem de down için kullanılacak buton tipini burada göstermiş oluyorum. Şimdi bu ilk hazırlamış olduğumuz buton diğer butonların da temeli olmuş oluyor. Diğer butonları da sayfa üzerinde konumlandıracağımız bir alan olması lazım. Bu alanı ve alt tarafında kullanacağımız bannerla birlikte var olan alan header olarak, başlık olarak geçiyor. Bu başlık alanlarını belirleyebilmek için iki tane guide çizgisine ihtiyacım var.
İlk guide çizgimi View üst menüsü New Guide butonuna basıp Horizontal seçeneğiyle 70 piksel değerine yukarıdan aşağı, aşağı yukarı şuraya kadar bir yere OK butonuna basarak bir guide'ı ekledim. Ayrıca bir guide daha ekleyeceğim çünkü buraya bir illüstrasyon gelecek. Tekrar View üst menüsü New Guide. Burada da yine horizontal yani yatay seçili dikey üzerinde bir değer verip 540 piksel değerini gireceğim. Evet, OK butonuna basarak buradaki header'da kullanacağım banner'ın da nerede konumlandıracağımı belirlemiş oldum. Hemen üst tarafta butonların olduğu alana dönüş yapıyorum. Birazcık yaklaşalım ve şöyle aşağı doğru kaydırıyorum. Karakter panelini kapattım. Burada üst tarafta logonun ve butonların bulunacağı bir dörtgen alan, bir gösterim alanı olması lazım. Bunun için yine şekil araçlarından yardım alacağım. Rectangle Tool'u kullanacağız bu sefer. Rectangle Tool aracıyla sol üst köşeden başlayıp şu şekilde sağa doğru bir alana kadar tamamen burada üst kenarı, şu çizmiş olduğumuz guide çizgisinden itibaren üst kenarı kaplayacak şekilde bir dörtgen çizdik. Bu dörtgen çizdik ama bu dörtgen sayfa kenar çizgisiyle hizalanacak mı yoksa sayfa browser genişliğiyle birlikte uzayıp gidecek mi? Onu belirlememiz lazım. Onun için yani şu andaki düşüncem sayfanın browser'ın genişliğiyle birlikte buradaki alanı da genişleyerek daha da uzaması. Yani bunu ve buna benzer diğer özellikleri de gösterebilmek için belgeyi biraz genişletmemiz lazım. Genişletebilmek için ilk olarak Komut 0'a basıyorum ve belgeyi tam ekran karşıma alıyorum. Karşıma aldıktan sonra Crop Tool aracıyla klavyeden alt tuşuna basarak sağ kenar orta noktasından tutarak alt kenara bastım. Çünkü sağ kenarı çekerken sol kenarda otomatik olarak aynı şekilde ayrılması için belirli bir boşluk verdikten sonra bırakıyorum. Burada arka planda kullanılan beyaz alan şu an kenarlarda kalmadı. Klavyeden Enter tuşuna basarak işleme devam edeceğim. Background kendisini hemen toparladı. Evet, üst taraftaki yeni oluşturmuş olduğumuz dörtgen kenarlarda boş kaldı. Bunu ayarlayabilmek için Move Tool'la nesneyi seçtikten sonra klavyeden Komut T ile Transform'a geçerek yine alt tuşuna basarak şu şekilde genişletelim. Evet. Bu şekilde genişletme işlemini yaptıktan sonra butonların altına doğru sürüklüyorum. Buradaki butonlarla birlikte benzer bir yapıda olması daha iyi olacak. Hem de turkuaz bir logo buraya geldiği zaman daha da iyi gösterebilecek. Beyazdan ziyade biraz daha açık bir gri bir ton gerçekten işimize yarayabilir.
Bu boydan boya butonların arka planı için hazırlamış olduğumuz dörtgeni çift tıklayarak Layer Style penceresini açıyorum. Burada vereceğimiz basit bir gradient overlay işlemi. Gradient işlemini verdiğimizde, gradient seçeneğini seçtiğimizde yine gradient editörü açıyoruz. Gradient editöründe de hemen sol kenardaki değerimiz şu şekilde bakalım. Biraz daha yukarıya. Evet, şöyle bir değer olabilir. OK butona basıyorum. Üst kenarda tam olarak beyaz olmasın. Çünkü buradaki butonumun da dış çizgisinde bir beyaz vardı hatırlarsanız. O biraz kendisini göstersin istiyorum. Sağ kenardaki diğer gradyanın diğer ucundaki stop noktasına tıklayarak buradaki değerimi de yine bir açık bir ton ama beyaza yakın bir ton ama yine biraz kirli bir beyaz gibi olacak. Evet. Biraz daha yukarıya. Evet, OK butonuna basıyorum. Tekrar OK butonuna basıyorum. Şu an neredeyse çok fazla olmayan bir geçiş var. Bu geçişi scale ile minimize ediyorum. Daha sonra hafifçe birazcık o aradaki sert çizgi yumuşadıktan hemen sonrasında bırakıyorum. OK butonuna basıyorum daha sonra. Buradaki stil işlemini de, katman stili işlemini de bitirmiş olduk. Hakkımızda butonları iki tane. Bu hakkımızda butonların birisi up, diğeri over ve down içindi hatırlarsak. Burada up butonunu aktif hale getirip down butonunun gözünü kapatıyorum. Ve bu iki butonu da Shift tuşuna basarak butonların bulunduğu katman gruplarını seçip tekrar grupluyorum. Bu gruplama işlemimde de hakkımızda butonu ismini vereceğim bu gruba. Bu gruptan evet birkaç tane çoğaltıp hemen buraya ana sayfa copy kelimesini silelim. OK. Bir tane daha çoğaltalım. Hizmetler. Son olarak da iletişim butonu da hazırlayalım. Evet. OK. Şimdi butonları hareket ettirirken bir şeye dikkat etmemiz gerekiyor.
Şu an Move Tool seçili ve hakkımızda butonun olduğu grup da seçili. Grup içerisinde neyin seçili olduğunu şu an göremiyorum ve tıkladığımda da ilk anda seçebildiğim nesneyi seçip hareket ettirmeye başlayacağım. Bunun nedeni şu anda Move Tool'un grup değil de katman seçmeye ayarlanmış olmasındandır. Bunu Komut Z ile geri alarak buradaki seçim tipini gruba dönüştürüyorum. Yani bir katman seçecek ama bir grup varsa grup içerisinden üzerinde olduğum veya seçmiş olduğum katmanı değil o grubu seçerek hareket ettirecek. Hakkımızda şu an hakkım iletişim butonu sağa doğru çekiyorum. Sağ tarafta dikkat ederseniz hangi butonda olduğum direkt kendisini gösteriyor. Şu şekilde şuraya doğru çekelim. Daha sonra hizmetler gelecek. Bu da hizmetler butonumuz. Hakkımızda butonu gelecek. Şurada ana sayfa. Şu hakkımızda butonu ve bu da bir adım geriye. Bu da ana sayfa. Evet. Şimdi burada butonların arasındaki şu aralıkların aynı olması ve haliyle yatayda da aynı hizada olmasını isteyeceğiz. Bunun için butonların olduğu grupları en üstte tıklayıp Shift tuşuna basarak en alttakine kadar iletişim, hizmetler, ana sayfa ve hakkımızda butonlarını seçtikten sonra Move Tool'dayken kontrol panelinde Align seçenekleri karşımıza geliyor. Bu Align seçeneklerinden Distribute Horizontal Centers diyerek aralarındaki boşlukların aynı olmasını sağlıyoruz. Daha sonra burada Align Vertical Centers diyerek de aynı yatayda aynı hizada olmalarını sağlıyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra hemen buradaki dörtgenin olduğu katmanı da seçerek bu seçim içerisine katarak yine vertical olarak bir hizalama yapabiliriz. Sağ taraftaki boş alana sipariş ver butonumuz gelecek. Sol taraftaki alanımıza da logomuz gelecek. Burada hemen ana sayfa bölümüne gelip isimleri nasıl değiştireceğiz onlardan birer örnek yapalım. Hakkımızda butonu Over ve Down metin kutusuna geldiğimizde buradaki metin kutusuna çift tıklıyorum ve o metin kutusu görünse de görünmese de o hemen seçili hale gelecektir. Ve burada ana sayfa olarak yazmamız yeterli olacaktır. Tekrar Ana sayfa butonu içerisindeki butonun up haline girip çift tıklayarak burada ana sayfa ismini tekrar veriyorum. Ve şu anda kontrol ettiğimizde evet, şöyle bakalım, %100 boyutunda, hatta View üst menüsünden Show Guides'ları da kaldırıp, evet, pardon, şu an butonumuzun normal hali ve basılı olduğundaki görünecek hali.